Adnan abi haklısın. Osimhen'in faulü net kırmızı demiş. JG isimli arkadaşımız.
JG'ye selamlar, sevgiler.
2 euro da sana para göndermiş Adnan.
Bir ton amigolar var abicim ya.
Nerede?
Öyle bir yani.
Amigo olur mu abi?
Tamam, bir şey değil. Bence de olabilir yani.
Görüş tabii.
Ben mesela burada defalarca izledikten sonra kararım belki yani aynı kalabilir ama verilebilir.
Adnan öyle görmüş olabilir. Söyler fikri ya.
En azından VAR değerlendirebilirdi orada.
Verir tabii canım.
Ben kafadan söyledim abi. Sonradan söyledim ama o maça giren şey programa en başta söyledim.
Burada yayıncı kuruluşu eleştirmek lazım. Hiç vermedik ya pozisyonu.
Bir kere ver. O bak geçti pozisyon vermedi. Vermedi pozisyonu.
Ay tekrar hiç vermedi.
Evet onu diyorum sana işte. Gördüğümüz o kadar.
Sen o anda görmüşsün.
O anda gördüm.
Oğlum zaten yayıncı kuruluş falan var ya, bu rating, mating olayları falan yani olacak şey değil ya. Orada 3
Versin abi.
Hayır abi versin, her açıdan
tane
Versin abi.
versin.
He.
trio falan diyorlar ediyorlar da aman abicim ya.
Bir şey söyleyeceğim Gökmen abi.
Abi
Buradan tek çekim veriyor, tekrarını vermiyor. Ver abi 3 tekrar.
Şimdi trio veriyordur onu belki farklı açılardan.
Ha, onu diyorum sana, akşam onlar veriyor ama.
Onu kaymağını yemek için öyle bir şey yapıyorlar.
Yüzde ama abi milyonlarca insan seyrediyor orada. Benim için taraftar triodan daha önemli.
Rize maçını kazandığı için Okan diyor ki bu maç bittikten sonra bu beyanatı verdi. O da olsa bu da olsa hakem fark etmez diyor. Çünkü bir defa şart yabancı hakem. Ne olur federasyon için bir defa alacağı en doğru karar olur. Yabancı hakem getirmek.
kesinlikle ben de yabancı hakem istiyorum.
Ha?
Yani kesinlikle ben de yabancı hakem varıyla, sahasıyla, anladın mı?
Öyle olması lazım. Öyle olması lazım.
Dördüncü hakemiyle hep olduğu gibi yabancı gelsin.
Tabii ya, doğru. Öyle olsun ki ortaya her şey çıksın.
Gelsin. Kimse aynen öyle. Aynen öyle abi.
Ya
Adnan sen ne diyorsun?
Vallahi ben şimdi biraz üzgünüm bu konuda. Niye üzgünüm? Şimdi hakemlik mesleği çok yıllara dayanır. Çok da işte Cüneyt Çakır arkadaşımız, onun babası Serdar Çakır, doğru mu?
Evet.
Aklımıza kim gelirse bir sürü dostlarımız var Türk hakemleri. Erman Toroğlu var şimdi, Ahmet Çakar var. Şimdi hani şu anda faalde hakemlik yapıyorlar. Şimdi tamam da 3-4 haftadır bir şey gözlemliyorum. Yabancı hakem, yabancı hakem dedik. Doğru mu?
Evet.
Gelsin dedik. Fakat bir şey söyleyeceğim. Gelen VAR hakemleriyle bizim çocukları yan yana koyduğumuz zaman hiçbir fark görmedim ben yani VAR'larda. Yani ya bizde mi bir sıkıntı var acaba demek istiyorum. Yani biz mi bakıyoruz futbol, biz bilmiyor muyuz ya da? Yani bugüne kadar Danimarkalı hakemin verdiği VAR hakemlerinin kararları doğru mu? Polonyalı'nın verdiği, Romen'in verdiği.
Bugün Alman vardı.
Yani bugün Alman vardı. Bak şimdi yani tamam yabancı hakem yönetsin. Ama o zaman ya da bize kalitesiz yabancı hakemler geliyor. O zaman onlar geleceğine, onlar geleceğine bizimkiler yönetsin abi.
O kesin. Abi parayı veren düdüğü çalar. Bizimkiler biraz paradan kısıyorlar.
Versin abi o zaman.
Doğal olarak ülkelerde iyi varını, iyi
Ya
Yani ama o zaman ben almayayım abi.
hakemini sana vermek istemiyor. Ama bu Fener Galatasaray maçı için, Galatasaray Fener maçı için İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun söyledikleri aynen şu.
Ne diyor?
İki taraftan talep gelsin.
Değerlendirmeye alırız. Ne gerekiyorsa eline boyuna tartışıp yaparız diyor. Yani demek ki VAR'ı madem bu kulüpler özellikle Fenerbahçe istedi getirdiler.
Talep var mı?
Bence burada Galatasaray Kulübü de yarın çıkıp evet biz de yabancı istiyoruz derse, ha Galatasaray burada lastik patlatıp yok kardeşim yerli yönesin nereden çıktı yabancı derse olmaz bu iş. İki tarafın da istemesiyle olur.
İstemez çünkü talimatname o.
İster ama bence Galatasaray'da. Gökmen abi ne diyorsun?
Babacığım canımsın, istemek zorundalar. Çünkü şöyle söyleyeyim sana ben. Yerli hakem isteyip de yerli hakem olduğu zaman Galatasaray lehine, anladın mı? Yahut da Fener'in aleyhine iki pozisyon çaldığı zaman, anladın mı? Fenerbahçe yani sezon sonuna kadar önümüzdeki sene falan yapmadığını bırakmayacaklar. Artık burama geldi benim de. Anladın mı? Burama geldi. Yani o. Mesela bir de yanlış şeyler yapıyor, yorumlar yapıyorlar. Daha çok Ali Koç değil de Acun Ilıcalı. Ya senin yaptığın oyuncuların sahtekarlıkları var ya. Yere havada uçuyorlar, atlıyorlar, ediyorlar falan.